Herkese kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir e, tarçınlı, cevizli, havuçlu bir kek yapacağız. Starbucks keki. Malzemelerimiz: bir adet havuç, iki adet yumurta, bir su bardağı şeker, bir çay bardağına yakın ceviz, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı tarçın. bir tatlı kaşığı kabartma tozu ve iki su bardağı un. Ve yumurta şekeri bu şekilde beyaz oldu ve şimdi çırpmayı bırakıp diğer malzemeleri ilave edeceğim. Şimdi bir çay bardağı yoğurdumu, sıvı yağımı ekleyip karıştırıyorum. Şimdi içerisine iki su bardağı un ve bir tatlı kaşığı kabartma tozumu ekleyip şimdi karıştırıyorum. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı tarçını ilave edeceğim. Ve şimdi de bir çay bardağı cevizim ve bir adet rendelemiş olduğum havucu ilave ediyorum ve hepsini karıştırıyorum. Kek harcımın kıvamı bu şekilde oldu. Ve şimdi tereyağı ile yağlamış olduğum tepsinin içerisine, borcamın içerisine ilave edeceğim. Kek harcımı bu şekilde kare borcamı ilave ettim. Şimdi yüz seksen derecelik fırında yirmi beş otuz dakika boyunca pişireceğim. Mis gibi kokusuyla evi tamamen sardı. Çok kolay bir kek. Şipşak yapın. Misafirleriniz geldiğinde hemen ikram edin.
Çok da güzel kabardı. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Şu an çok sıcak. Soğuduğu zaman dilimlere ayırıp göstereceğim. Başka tariflerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.